Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalda yığınla deneme çözdüğümüz yetmiyormuş gibi bir de mini deneme serisi başlattık arkadaşlar. Farklı yayınlardan seçeceğimiz güzel sorularla kendimizi sınava iyice hazırlayacağız. Yani şöyle düşünün, deneme deposunun denemelerini çözüyoruz arkadaşlar. Sayıları çözdük, üçgenleri çözdük, fonksiyonları çözdük. Devam eden daha başka polinomlar, trigonometri gibi denemeler, dörtgenler gibi denemelerimiz var. Onlar konu denemesi. Bunlar farklı konulardan alınmış sınava benzer denemelerdir. Beğenip destek olursanız seviniriz. Vakit kaybetmeden başlayalım. 1. M, N, P birer gerçel sayı. Denkleminin köklerinin oluşturduğu küme eksi 10, 6 ve 4'tür. Buna göre M artı P değeri nedir? Şimdi ben ilk şunu düşünüyorum. Bunlar ikinci dereceden bir kökü var değil mi? Bunun x1, x2 olsun. Bunun x3, x4 olsun. Bunların köklerinden bir küme oluşturduğum zaman 4 elemanlı çıkıyor. O zaman 3 tane ama diyor. Demek ki bir tanesi ortak. Bu çıkarımımı yapıyorum. O zaman diyorum ki bunun bir kökü A. Şöyle göstereyim. Ortak kökler A olsun. Şimdi kökler toplamı eksi B bölü A formülünden ne gelir bunun? Eksi M. O zaman diğer kökü eksi M eksi A olacak ki iki kök toplamı kökler toplamını sağlasın. Bunun kökler toplamı eksi B bölü A formülünden P. Birinci kökü A ise diğer kökü de P eksi A olmak zorunda. Şunu biraz daha güzel yazmak istiyorum. Eksi M eksi A. Bu benim ilk çıkarımım. Şimdi bunun kökleri bu, bunun kökleri bu diye çıkarımımı yaptıktan sonra şunu düşünüyorum. Kökler çarpımı. A çarpı eksi M eksi A. Kökler çarpımı C bölü A formülünden burada ne çıkacak? 3N. Bu yorumu yapıyorum. Bunun köklerinin çarpımı A çarpı P eksi A. Kökler çarpımı formülünden burada ne çıkar? Eksi 5N. Düzgün yapalım. Taraf tarafa oranla. Bu bunu götürecek. Bu bunu götürecek. İçler dışlardan 5M artı 5A eşittir 3P eksi 3A. Şimdi bunu buraya, bunu buraya atarsak 8A eşittir 3P eksi 5M. Tamam da işte buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben bu 4 tane köklen bir tanesi ortaktı. Şu üçünü, çünkü bir kümeye bir eleman birden fazla yazılamaz ya. Üçü bunlar değil midir? Hangisinin hangisinin olduğunu bilmesem de bu üçünün bu olduğunu biliyorum. O zaman üçünün toplamı diğeri eksi m eksi a. Bu da p eksi a. Bu üç kökün toplamı bunların toplamıdır. Bunların toplamı da zaten 0 geliyor. Bu bunu götürecek. Eksi m artı p eksi a eşittir 0. Yorum bu. P yerine a artı m yazabiliyorum. Benim bu elde ettiğim ikinci bilgi. Şimdi bunları bir arada kullanmak zorundayım. Nasıl? Şöyle. Bak 8a eşittir. P buna eşitti. 3P bunun 3 katına eşit. 3a artı 3m. Yanında da eksi 5m'yi unutma. Karşıya at.
Bir hata yapmayalım diye dikkat etmeye çalışıyorum. 5A. Burada ne kaldı? Eksi 2M. Şimdi tek tek her birini tek bir değişkene çevirmeye çalışacağım. Burada bilmediğim ne var? A, M, P, bunları tek değişkene çevireceğim ki amacıma ulaşayım arkadaşım. Şimdi güzel. Buradan A'ya ne diyebilirim? 2K dersem M'ye ne çıkar? Eksi 5K değil mi? Evet. Çapraz değer verirdim. Yerine yazarım. A'ya 2K verirsem 2 kere 8 16K. 3P. M yerine eksi 5K verirsem ne olacak arkadaşlar? Eksi 5'ine çarp artı 25K. Bunu karşıya at. Eksi 9K 3P ise P'nin de buradan eksi 3K olduğunu görüyoruz. Hepsini çek değişkene geldik. Şimdi bunun sonucunda ben ne elde edeceğim? Olayı bitireceğim. Bu 3 kök şu kümenin elemanlarıydı. Çarpımlarını yazalım o zaman. A çarpı eksi M eksi A çarpı P eksi A eşittir. Bunların çarpımı da eksi 240'tır. A. Burada hepsini eşittir bulmuştuk. 2K. Eksi M eksi A'yı şöyle düşün. M B eksi 5K'ydı. Önünde eksi var artı 5K. A 2K'ydı eksi 2K. Çarptım. Farkını aldım 3K. Şimdi P eksi 3K'ydı. A 2K'ydı. Önüne eksi geldi eksi 2K. Bakıyorum. Eksi 5K eşittir eksi 240. Şu eksiler karşılıklı birbirini götürsün. 2 kere 3 6. 6 kere 5 30 çarpı K K K'nın çarpımı K küp eşittir 240. İki tarafı 30'a böl. K küp 8 ise K eşittir 2. M ile P'nin toplamı. Bununla bunun toplamı eksi 8K. Eksi 8 çarpı K'yı da 2 buldum. Eksi 16 bu alengirli ama zor olmayan sorunun cevabıdır arkadaşlar. Bir Adana. 2. Birinci soru orijinalden de ikinci soru da orijinalden. Her soru aşırı zor olmak zorunda değil. Hatırlatıcı olsun yeter. Yusuf dik üçgen biçimindeki yeşil ve pembe renkli kartonları üst üste koyup biri birine yapıştırarak aşağıdaki şekilleri oluşturmuştur. Yusuf kartonları şekil 1'deki gibi üst üste koyduğunda pembe renkli kartonun en uzun kenarı yeşil renkli kartonun en uzun kenarının orta noktası üzerinde, şekil 2'deki gibi üst üste konulduğunda ise yeşil renkli kartonun en uzun kenarının pembe renkli kartonun en uzun kenarının orta noktasında olduğunu keşfediyor. Tekerleme gibi. Şimdi dikkat. Adım adım gidelim. Şekil 1'de pembe renkli kartonun en uzun kenarı, yani şu kenar, yeşil renkli kartonun en uzun kenarının orta noktasına gelmiş. Bura buraya gelmiş. Şöyle de göstermek daha temiz olur. Buraya gelmiş. 90 varsa muhteşem üçlüden burası 8, burada 8. Yani yeşil renkli kartonun hipotenüsü şöyle gösterelim 16. Burası güzel.
Şekil 2'de de üst üste yeşil renkli kartonun en uzun kenarı. Yani burası pembe renkli kartonun en uzun kenarının, yani buranın orta noktasına geliyor. Burası da birbirine eşittir. Öyle değil mi? Evet. Dikkat et. Pembe renkli kartonun zaten hipotenüsü 10'du. 5'e 5 böler. Muhteşem üçlüden burada 5. Yeşil renklinin en uzun kenarı 16 idi. 5'i buradaysa x'e de buradan 11 kalıyor arkadaşlar. 2 Ceyhan. Üçüncü sorumuz 3D yayınlarından aldığımız bir soru. AB iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB faktöriyel sayısının çarpanlarından biri iki basamaklı en büyük tam sayıdır. Buna göre en küçük AB sayısının rakamları toplamı. Şimdi şöyle düşünelim. AB faktöriyel sayısının çarpanları var. K çarpı M çarpı neyse işte. Birisi iki basamaklı en büyük tam sayı. Bu nedir? 99'dur. 9 çarpı 11. O zaman AB faktöriyel öyle bir şey olacak. İçinde 9 olacak. Mesela 6 faktöriyelden başlar. İçinde 2 tane 3 var ya, 9'u sağlar. Tamam da yetmiyor. 11 de olması lazım. 11 olması için, 11 asal olduğu için içinde en az 11 olacak. 11 faktöriyel olacak en az. En küçük AB sayısının değeri 11'dir. Bunların rakamları toplamını soruyor. 1 artı 1'den 2 geliyor. 3 Adana. Dördüncü sorumuz endemik yayından alınma bir soru. İçinde birden 100'e kadar numaralandırılmış kartlar bulunan bir kutudan 5 kart çekiliyor. Kartların üstünde yazan numaraların toplamı 145'tir. Numarası 50'den büyük olan 2 kart vardır. Çekilen kartlardan numarası 5 tane olan, 5'ten küçük olan kart yok. 5'ten küçük yok. Peki buna göre çekilen kartlardan numarası en büyük olanın numarası en çok kaçtır? Bir defa kartların numarası 1'den 100'e kadar olduğu için farklı. En küçükten başlayalım. A olsun. Sonraki B, C, D, E. En büyük kartın numarasını en çok istiyor. Yani bunu yükseltmek için toplamları 145 ya. Şöyle düşün. Ben B'yi yükseltmek istediğimde 1'e 9, 2'ye 8, 3'e 7. B'yi yükseltmek istediysem A'yı küçültmem lazım. Pardon, A'yı şöyle küçültmem lazım ki dengeyi bozmayayım. Sonuçta toplamları 145 bir denge var. Bunların toplamı 145 diyelim. Böyle demek yanlış olur. Hepsi 145 gibi anlaşılır. Geliyor. Diğerlerini küçülteceğim. İki tanesi 50'den büyükmüş. Zaten en büyük sayı muhtemelen 50'den büyük olacak. Muhtemelen değil, kesinlikle öyle olmak zorunda. Bir küçüğü de 50'den büyük olacak. Bir küçüğü dururken 3. sıradakinin 50'den büyük olması mantıksız. Bunlar büyüktür 50. Bunlar küçüktür 50. <coughs> Ve muhtemelen bunları da en az seçmem lazım. Muhtemelen değil, mecburen.
5'ten küçük sayı kart yokmuş hiçbirinde. Öyle değil mi? Çekilen kartlarda. Yani bu çekilen kartlar 5'e eşit veya 5'ten büyük. Bunları en küçük yapayım ki en büyük kart en büyük olsun. Daha da büyüsün. Bu eşitlik olduğu için 5. Bu 6. Bu da 7 olsun. Daha küçük seçemiyorum. Eşitlik yok. Bu ikisi 50'den büyük. Bunu maksimum yapmak istediğim bunu da küçük seçmem lazım ama 50'den büyükmüş. Bunu da 51 seçeyim en az. Tamam. Bakıyorum 5, 6, 7, 18, 19. Yanlış mı yaptık? 18, 19, 69. Bunların toplamı 69. E'yi de üstüne ekledim. Zaten çekilen sayıların toplamı ne verir? 145. E eşittir 145 eksi 69. E buradan kaç çıkar? 31 oradan 76 en büyük sayının alabileceği en büyük değerdir. 4 Edirne. Arkadaşlar ilk denememiz bitti. İsteklerinizi konu olarak da aşağı yazarsanız ya da soru tarzı olarak şurada zorlanıyorum diye yazarsanız onları çözmeye çalışırız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.